Kendi aklıyla, kendi nefsiyle hareket eden insanlar helaka sürüklenirler. Peygamber Efendimiz, kim Allah kelamına kendi aklıyla, kendine göre mana vermeye kalkarsa, felsefesini yaparsa, o dinden çıkar buyuruyor. Alim karşısındakinin anlayışına göre konuşur. Biz fakirler de alimlerden duyduklarımızı anlatırız. Sevmek. İnsanlar birbirlerine sevgi duyarken fıtratlarına, mizaçlarına, anlayışlarına uygun olanları tercih ederler. Bu tercih sebebiyledir ki kendi iç dünyalarını, meyillerini ortaya koyarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "El mer'u me'amen ehabbe" buyurmuşlardır. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah'ın dostlarını seven bir gün gelir onlardan olur. Allah'ın düşmanlarını seven de bir gün gelir onlardan olur. Bir sarhoş dahi olsa, eğer samimiyetle bir Allah adamını, bir Allah dostunu sevmişse, bir gün gelir o da dostlar derecesine yükselir. Sevgi insanı sevdiğinin derecesine yükseltir. Yani sevdiği şey zelil ise zelil olur. Aziz ise aziz olur. İşte insan esas değerini böyle alır. Esasen velilerin bulundukları çevreye büyük faydaları vardır. İnsanlar bilseler de, bilmeseler de bu olur. Yeter ki veliye düşman olmasınlar. Bir mübarek zat diyor ki, insanın ruh, beden ve amel denilen üç şeyi vardır. Ruhu zamanı gelince Azrail aleyhisselam alır götürür. Bedeni toprak alır çürütür, böcekler yer bitirir. Ona kalansa amelidir.
Şu halde attığımız her adıma dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Ta ki son nefesimizi verene kadar. Nasıl yaşadığımız tabii ki önemlidir. Ama hangi hal içinde öldüğümüz daha da önemlidir. Allah cümlemize güzel ölüm nasip etsin. Mülk Allah'ındır. Dilerse bir sarhoşu da hidayete erdirir. İnsanlar doğru yolu bulsun diye Allahü Teala lütfedip peygamberler, alimler, veli zatlar göndermiştir. Bazen insanın faydalı zannettiği şey onu felakete götürebilir. Allahü Teala'nın yolundaki büyüklere uyanlar ve tabi olanlarsa bu felaketten kurtulurlar.